Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte saçımı yapacağız. Saç yapacağız. Başlayalım mı? Ben diyorum başlayalım. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Uzun zamandır video göndermiyorum, üzgünüm. Bu aralar çok ders yaptım. 23 Nisan olduğu için ders olmadı. Onun için bugün video çekmeye karar verdim. Uzun zamandır video çekmediğim için özür dilerim. Saçımı yapmaya başlayalım. İlk önce saçımı ıslatacağım. Gördüğünüz gibi ıslatıyor bu sprey. Bu spreyim içi aslında başka bir şeyle doluydu. Bittiğinde ben de onu saç için sprey olsun diyordum. Gördüğünüz gibi saçlarımı dümdüz yapacağım. Bir şekil yapmaya karar vereceğim ve o olmazsa başka bir şey yapacağız. Önümde ayna var. Onun için kameraya bakmadan yapıyorum. Yeni video çektiğim için Fenerbahçeli olanlar like atsın. Galatasaraylı olanlar abone olsun. Kısa saçlı benim gibi saç olanlar bu videoyu izleyip aynısını yapabilirler. İlk videoda yüzümü göstermedim. Şimdiki yüzüm.
Yatak odasında yapıyorum çünkü babam orada namaz kılıyor. Annem mutfakta. Abim de bizim odada, bir yer bulamadım. Tuvalet olmaz tabii ki. Onun için bendeyim. Buradayım. Ben bir gidip geliyorum arkadaşlar. Bir saniye. Bir dakika, bir şey ayarlamayı unuttum. Bir saniye geliyorum. Geldim arkadaşlar. Babama bir şey söyleyecektim. Babam beni çağırdı. Hızlıca saçımı yapacağım galiba. Tarama bitti. Biraz da ıslatıp tarayacağım. Bitecek. Şu dipleri sadece. Ora dipleri bu tarakla tarıyorum. Uçları falan bununla tarıyorum. Büyük tarakla. Gaziantep'te yaşayanlar Yaren sitesine gelip D blok 8. kat 15 numaraya basabilirler. Ama ben bayramdan sonra taşınıyorum. Bayramdan sonra gelmeyin. Benim ikinci evim olacak. Onun için taramalar bitti, ona göre başlayalım. İlk önce bağlamam lazım. Toka almayı unutmuşum. Bulmam lazım. Şu çekmecede var mı? Çekmecede var bir tane. Aldım. Gördüğünüz gibi toka. Küçük olabilir ama bağlayabilirsem bağlayacağım. Şimdi bir kısmını alacağız arkadaşlar. Şuradan. Annemin bir tane eşyasını aldım. Saçım yapabilmek için arkadaşlar. Şimdi ıslatacağım. Arkadaşlar ses geliyorsa annem konuşuyor. Gördüğünüz gibi ıslatıp hemen taraydım. Kısa kollu giydim ya. Kolum ıslandı. Biraz daha ıslatıp bir kere iki kere tarayacağız. Ondan sonra da Çok vallahi billahi kendimi yıkadım ya. Ve saçımı ve kolumu. 2. Şuna da 2, 1, 2. Toplam 4 kere boya taramış oldum. Ve sıradaki en önemli şey bu. Bunu çok dikkatli yapmalıyım. Uzun süre durmam lazım. 1 dakika ya da 2 dakika falan. Durduktan sonra da bekleyeceğim. Yaptıktan sonra yani tutacağım. Tutturacak bir şey bulamadım. Onun için masanın üzerinde yok. Böyle getirelim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar yaptım. Sırada bekliyoruz. Bekledikten sonra geri geleceğim. Gelene kadar da annemle babama bir şey söylemiş olurum. Arkadaşlar bayağı bekledim. Biraz daha bekleyip açacağım. Beklerken de size bir şeyler söyleyeceğim. Bir şeyler söylerim. Saçım uzayınca video atayım mı atmayayım mı? Video aslında bunu sormayacaktım. Başka bir şey soracaktım. Yine de sordum. Size bir şey söyleyeceğim. Ben buradan taşınınca yani anneme nereye taşınacağımı söyleyeceğim. Apartmanın ismini. Bir apartman var. Burada 7 ya da 6 tane apartman var. Sayınca size söylerim. Hatta şimdi sayayım bunu beklerken. Ben sayıp geliyorum. Hatta dondurmama gerek yok. Gidip gelirim bir tek. Bakıp geliyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Arkadaşlar ben 6 ve 8 sanmıştım. 7 çıktı. 7 tane bina var. Ve bunu çözebiliriz artık. Çözüyorum. Güzel bir şey çıkar. İnşallah. Bakın. Şimdi bunu açacağım. Bir şey olduğunu fark etmedim. Bu olmadı. O zaman başka bir şey deneyelim. Tarayalım. Saçıma bakım yapacağım. Ondan sonra da yüzüme geçeceğiz. Yüzüme bir bakım yapacağız. Ondan sonra da videoyu bitireceğim.
Büyüyünce saçımı hangi renge boyayayım? 16 ya da 26 yaşıma geldiğimde yorumlara yazın. Bekliyorum. Çocuk kanalı olduğu için yorumlara yazamazsınız. Ama abim büyük olduğu için belki abimde falan yazılıyorsa abime yazarsınız. Örmeyi ilk defa öğreniyorum. Onun için biraz hiç örmeyebilirim. Onun için bir şey demeyin. Galiba ördüm. Karanlık gibi görünüyor ama örmemişim. Neyse biraz şöyle yapalım. Saçımız yapamadık. Ama ben saçımı açacağım. Devam edeceğim yapmaya. Aklımda bir şekil var. Ama onu yapacağım. Başka bir çare yok. Sadece ıslatacağım, tarayacağım, bağlayacağım. Önleri iki tane ayıracağım. Bu kadar. Ama ayırmadan önce bakımı yapacağım yüzüme. Ondan sonra ayıracağım ve saçımı göstereceğim. Yüzümü göstereceğim. Yüzüme bir bakayım neler var. <laughs> Saçımı yapıyorum. Kuzenim falan gelirse onunla da video çekeriz Roblox'ta arkadaşlar. Ama annem iş yerinde olduğu için çekemiyorum. Tabletten çekebilirsem tabletten de çekeceğim. Benim ikisi hesabım var. Birisi Prenses Türkan, ikincisi iki tane E'leri büyük Elif Elif. Yanlışlıkla Elif Elif yazmışım. Düzeltemedim. Düzeltmeyi bilmiyordum. Abim de bilmiyor. Var mı bilmiyorum ama yeni video çektiğim için bilmiyorum. Ne olur bana çok abone olun ve çok like atın. Merak ediyorum. Çok konuştum. Yapmaya başlayayım. Yaparken de <laughs> konuşuyorum ama bir şey değil. Saçımı bitirene kadar konuşmayacağım tabii ki. 10-20 kere falan sıkıyorum. İyi olsun diye. 20 kere. 19, 20.
O da karanlık. Saçım da karanlık. Göremiyorum ama siz kameradan görebilirsiniz. Ben kameradan bakarak yapacağım. Aynada karanlık görünüyor. Onun için. Ortadan iki şöyle bir ayırayım. Ayırdım. Bugün bir tane daha video çekebilirim. Çekebilirsem abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Böyle beğen yapmayın. Böyle yapın ve abone olun. Büyüyünce TikTok hesabı da açarım belki. Bunları konuşmayacağım. Babam belki dinliyordur beni. Onun için. Bazen video çekerken beni dinliyor. Lop diye kapı sesini duyduğumda hemen kapatıyorum videoyu. Yani video gönderemedim. Dün. Ön bittiğine göre biraz daha ıslatıp yapacağım. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3, 1, 2, 3. 6 6 daha kaç eder? Yorumlara yazın. Ben söylüyorum, bir hesaplayayım. 12 eder arkadaşlar. Çok basit. Bilenler yorumları yazsınlar. Hangi şehirde yaşadıklarınızı ve nerede oturduğunuzu yorumları yazar mısınız? Belki büyüyünce gelebilirim. Şöyle edelim. Bittiğine göre bağlayacağım. Hatta gelmesin diye şöyle Gördüğünüz gibi arkadaşlar böyle saçımı yaptım. Aklıma bir şekil geldi. O olabilirse öyle, olmazsa ıslatıp gene tarayacağım. Ve bu şekilde kalacak. Ama bunun için ıslatmam lazım saçımı. Şöyle tarıyorum. Kurumadan hızlı yapmalıyım. Umarım olur. Çünkü aklımda başka saç modeli yok. Onun için olmazsa başka bir şey yapacağım. Şimdi bekleyelim. Ondan sonra da açtığımda size gösteririm. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bekledim. Islatıp hemen açacağım. Zor tutuyorum çünkü biraz dağıldı beklerken. Açıyorum, açtım. Bakıyorum. Kameradan bakayım. Fail, yani olmadı. Tarayıp yap, böyle kalsın. Arkaya alacağım, ondan sonra tekrar öne alırım. Ve yüz bakımına <laughs> söyleyemedim. Bakımına geçelim. İlklerini alalım. Gördüğünüz gibi bunlar. Şöyle dizeceğim. 1 numara bunlar. 2 numara yazılıyorum. Altın maske. 2 tane yüz bakımı var. Arkadaşlar başka var mı ona bakayım. Hatta saç bakımı da yaparız bunu. Cilt bakımıymış galiba bu. Bunu bilenler varsa yoruma yazsınlar. Yorumlara. Bu ne? Saç kremi ise saçımı yapacağım.
Bakayım. Var mı başka? Üstten bakıp sen belki bulurum. Arkadaymış kameranın. Ay yani ben artık annemin telefonuna kamera diyorum video çekerken. Saç bakımı için lazım olanlar bu. Gördüğünüz gibi saça yapıyoruz. Bunu koyalım. Kolonya var iki tane. Birisi limonlu kolonya gördüğünüz gibi. İkincisi neydi? Oy, kamera düştü. Yani telefon. Bakayım bu neyliymiş? Medeniyetler kokusuymuş. Mardin hatırası kolonyası. Bunun pembesi ve mavisi de vardı. Kuzenlerimde vardı. Bunları da yapacağım. Birisini seçip el bakımı için. Yüz bakımına başlayalım. Hemen. Bunu yüzümüze sürüyoruz arkadaşlar. Bir dakika. Saçımı düzelteyim. Saçım geliyordu galiba. Bilmiyorum ama. Bir dakika arkadaşlar. Arkadaşlar bir dakika. Abim geldi, ona bir şey söyle. Arkadaşlar abim beni rahatsız etti. Onun için kameraya geç açtım. Yine başlayalım o zaman. Yüz bakımı için şunu koyduk. Yapıyorduk en son. Yapacağınız yerleri yapabilirsiniz. Oy, kamera düştü arkadaşlar. Aa, abimin arkadaşı mesaj atmış, hani kuzene Sude. O 7-8. Sınıflara gidiyor. Abim de 6. sınıflara gidiyor. Ben Sude'nin kaçıncı sınıfa gittiğini bilmiyorum ama 7 gibi biliyorum. Sorarım gelince buraya. Korona var, çok gelemiyor ama uzun zamandır gelmiyor ama. Yapacağım yerleri döktüğüme göre bir dakika. Üstümü silmek için şunu alayım.
Siyah peçete. Çok büyük göründü. Siyah peçete arkadaşlar. Şuraları yapmayacaktım. Şurama da yapacağım. Dökeyim. Ve malzememizi çıkaralım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bu böyle. Şu tuşa basacağım arkadaşlar. Başlat tuşuna. Bastı. Bakın renk çıkardı. Yani çalıştı. Bir de ses çıkarıyor. Annem bir kere bize yapmıştı. Uy, çok çok fazla yaşlı yapmış. 1, 2, 3. Burnunuza yapınca acıtıyor ama ben acıya dayanıklıyımdır. Ama abimin dövdüklerine hiç dayanıklı değilim. Ama ben onu dövdüğümde abim dayanıklı ama çok kötü ederim. Çünkü bana dövüşmeyi öğretti. Kendisi öğretmeseydi hiçbir sıkıntı olmazdı. Şurama da yapmıştım. Kollarınızı da olur. Tek kollarınızı da olur. İsteyenler kollarını yapabilir ama olmaz. Bir dakika arkadaşlar, gene birisi geldi. Videoyu da... Arkadaşlar size bir şey diyeceğim. Video çok uzun oldu. 23 dakika olmuş. Çok erken oldu bir de, yani saat 8, ben onu erken diyorum ama olsun. Saat 9'da uyuyacağım. Onun için hazırlayacağım yatağımı. Onun için görüşürüz arkadaşlar. Öbür videoda görüşürüz.